Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bugün yine birlikte Battlefield 5 oynayacağız ve gördüğünüz gibi şöyle efsane kamuflajımızla oyuna gireceğim. Geçen günkü attığım video ilgi ve alakanız çok fazlaydı. Orada da 116 kill almışım sniper'la. İkincisini tekrar çekmek istedim. Herkese şimdiden iyi seyirler diliyorum. Burada ineceğim artık. Oh! Yok artık. Adamın pustuğu yere bak, utanmaz herif. Nereye yatmış ya? Şuradaki bebelerin kelleleri gördüm, bir saniye. Kanki seni alalım bir oradan. Gördüm onu. Headshot. Çok güzel. Oradaki bebeleri gördüm de. Of, çok güzel. Kanki seni de alacağım hemen. Oo, burada var bir tane. Önce onu alayım, dur. Aldık, süper. Bunu vurmak çok zor ya. Adam öyle bir açıda bekliyor ki baksana. Oo, süper. Gördüm onu, headshot. Onu da gördüm. Onu da vurduk, harika. Güzel, diğer bayrakları da çektik. Şimdi oraya ne yapabiliriz? Bunu vurarak başlayabiliriz. Gördüm adamı. Silah şeyde headshot, süper. Çok güzel. Gördüm onu. Oo, süper. Geç fark ettim ama iyi koyduk. Mermim bitti, mecbur mermi kutusu almam lazım birinden. Tamam, yerden bari bulduk. 4 mermi 4 mermidir. Ama sniper'la çok yaklaştım, farkındayım adamların yanına. Headshot, bizim tanka saldıracaktı. Biraz daha uzaktan oynayabilirdim aslında ama.
Mermi alacağız diye işlerine kadar girdim adamların.
Need a ride, pal!
Allah'a şükür aldık mermiyi, güzel. Dışarı taraftan bir saldırı geliyordu sanki ama diyecektim evet. Biraz daha ilerliyorum. Umarım ölmem burada. Vurduk onu. Onu da yatırdık. Başka onu yatıramadım. Yo yo yatıyorum burada, öleceğim yoksa. Herifler orada fena çöreklenmiş. Bizim bebeği mecbur öldürdüm. Önüme geçti. Adamı da öldürdüm ama. Güzel. Onu da yatırdık. Biraz ilerliyorum. Tepelerine geçip sağlam pozisyon almış olacağım böylece. Güzel. Süper oynuyoruz. Harika. Bizim A1 gidiyor yalnız, o kötü oldu. Oo kanka sen ne yapıyorsun orada?
Enemy recon soldier, there!
Kafasına göre takılıyor reis. Bir de şu oyunun mermi sistemi güzel.
Spotted an enemy recon unit.
Yerim çok iyi diyecektim, yedim. İyi adam vurduk ama burada da güzeldi.
That's our target! Capture the objective!
Tekrar aynı spota geçmeye gidiyorum da bu sefer zorlanabilirim. Adamlar çünkü orayı öğrendi. Güzel. O! Yara bak. Yılanlıyormuş burada. Vallahi niye çok adam var gibi. Baksana adamlar. Şunu da vurmam lazım çabuk.
Look there!
O kayboldu herhalde ya. Onu vuracağım, onu vuracağım. Çok güzel zıplarken.
Danger, over there! Have a look here.
Bence yerim çok iyi. Zaten üstünde kamuflaj da var. Bunlar fark etmiyor beni. Oradan herifler geliyor yalnız.
Güzel iki tanesini indirdim. Bir tane daha geldi, hadi çabuk değiş.
I can see an enemy assault!
Ah, arkadan yedim ya. Bursa biri ilginç bir şekilde çekemiyoruz. Anlamadım. Allah şükür bu sefer çektik sanırım bayrağı.
Watch over there!
Yara bak. Bunlar iyi sızıyor oraya ha. Fark etmiyoruz falan ama. Güzel çektik iki tarafı da. Şuradaki bebelere atarız. Ama smoke atınca işte kötü oluyor.
Look there!
Ya görüyorum da hepsini. Buradaki sniper çok darladı, yukarıdan yedim. Şurada bir çocuk var. Koşsak ölür müyüz acaba? Oo adam.
Have a look here!
Oo çok şeydi ya. Açısı onun çok iyi. Tek kafası gözüküyor. O yukarıya nasıl pushlayacağım ki ben? Vallahi sniper'la adamların yanına kadar girdim. Umarım burada zorlamam.
Watch there!
Çok fenasal bir yere geldim diye düşünüyorum. Buradan bunları darlayabilirim. Ah. Allah'a çok şükür iki bayrağı da çektik. Son tarafları kaldı. Bilerek V1 roketimi bekletiyorum. O şimdi en tepeye atacağım. V1 roketim gelmeden almayalım maçı ya.
We're taking that objective!
Keyfi çıkmaz öyle. Ama burada artık sniper iş yapmaz. Değiştirmem lazım silahımı. Mecburen. Birisi artileri çağırdı da. Şu an kamufle kıyafetim olduğu için beni burada fark etmeyebilirler. Ama artileri öldüm. Vallahi M1 Garand'a geçtim mecbur. Yoksa olmayacak.
Adamlar nasıl bombalıyor ya. Gelen geçen artiller atıyor bize de ben bunlara basarım şimdi buradan, dur. Gir kanka, gir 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 gir. Hiçbir şey olmaz, gir. Umarım yemeyiz. Bizim çocuk ne yapıyor manyak, işlerine kadar sürdü ruh hastası. İniyorum artık, iniyorum artık. Bizim uçak bombaladı bizi. Şaka gibi değil mi? Öküz herif. Ama bayağı iyi bastık. Yalan yok. Güzel. Beyler kazanmayın, kaybedelim ya. Aynen. Roket atacağım. Oo. Bir tane V1 roketi patladı. Headshot. Ah, gördüm de vuramadım. Hayır ulan, kazanmayın. Vallahi bizimkiler kazanıyor ya. Headshot. Şu V1'i göndereceğim de. Ne oldu, gönderebildim mi? Allahümme salli ala. Ya V1'i gönderemeden oyun bitti ya. Takım kazandı. Adamların işlerine daldım da V1'i göndereyim diye, yok atmadı. Güzel maçtı, keyifliydi. 62-14 oynamışım. Çoğu zaten sniper'la, gayet keyifli maçtı. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, bay bay.